Harvard'da 2015 yılında pozitif psikoloji derslerinde ne anlatmaya başladılar acaba? Hani pozitif psikoloji, mutluluk. Ne anlatmaya başladılar? Merhamet. Merhamet. Hani biz küçüklükten itibaren ağzımızdadır. Men la yerham la yurham deriz. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Merhamet bizim örfümüzün, kültürümüzün en önemli harçlarından bir tanesidir. Çıkış noktamızdır, inancımızdır, örfümüzdür, öyle değil mi? İşte merhamet dersleri başlamış Harvard'da. Başka? Minnettarlık, vefa, büyüklere vefa, büyüklerin sözünü dinlemek, gitmek, gelmek, ziyaret etmek. Biz sıla-i rahim demişiz. Terk edilmesi uygun değil demişiz. İşte Batı bulmaya çalışıyor. Bizim zaten kültürümüzde var. Biz kendi içimizde çözsek, hemhal olmak. Hani empati diyorlar ya, hemhal olmak. Yani başkasının yaşadıklarını, hayallerini biz kendimiz yaşıyormuş gibi kendimizi onun yerine koymak, ona göre düşünmek, ona göre davranmak. Empati dersleri, pozitif psikoloji derslerinde anlatılanlar. Hemhal olmak. Bizim kültürümüzde ne var? Kendi için sevip istediğini, kardeşi için sevip istemeyen Allah'a tam manasıyla iman etmiş olamaz. Allah Allah. Diğergamlık söz konusu. Peki bu Batı hayranlığı, hedonizm, sekülerizm, dünyevileşme, daha fazla olsun, bencillik, mutsuzluğu getiren hadiseler işte. Batı'dan bize bulaşmış. Batı düzeltmeye çalışıyor. Biz içimize dönsek aslında, değerlerimize dönsek aslında işte gerçek mutluluğu yakalayacağız.